Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bugün ben Feng'i aldım. Üstüne üstlük bir de Pearl'ümüz var. Ben öküz gibi bunu geliştirdim. Bugün bu Brawl Pass'i aldım. Buradaki her şeyi aldım. En son 8000 falan param vardı. O paralarla bunları yaptım. Neyse. Sözü Leon'a veriyorum.
Kanka kostüm.
He, bu arada kostümü de var Brawl Pass'te. O da şu. Şuradan. Buradan gördüğünüz gibi. Neyse o zaman başlayalım mı?
Okey de savaş topuna girmeyelim.
Efendim?
Savaş topuna girmeyelim bence.
Tamam, ben de eskiden kalmış. Neye girelim?
Kanka knockout'a girelim mi?
Yok be.
Çift hesaplaşma.
Tamam.
Dur bir dakika.
Ah.
Tamam. Benim seviye. Kanka benim Leon 7 seviye.
He, benim Pearl de 9. <laughs>
Aga,
Benim Pearl bu karakterin ismi 9 level.
o kanka 11 iki kademe daha 11 yap.
Efendim.
Adamlar sana yani görünce gazı ölürler.
Evet, korkacaklar çünkü bende hiper şarj olacak. Kanka bende bu arada biraz kasıyor, onu söyleyeyim.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ben yüklere gidiyorum. Bak şuradan mı dolaşacağız? He, bak buradan dolaşınca yükler var. Watanichalo Atta Atta Griezmann. Ben öldürdüm. Burada Edgar vardı. 10 yük. Bonnie var karşımda. Kanka adam bizden kaçıyor 10 level olduğumuz için. Atanichalo Atanichalo.
Adam arkasına bakmadan kaçıyor.
Harbi adam sadece vurarak kaçıyor. Adamın derdi hayatta kalmak, bizi öldürmek değil.
Ben adam bak böyle.
<laughs> Oğlum, sen buradakini kır ya da sen oradakini kır, ben alttakine gidiyorum.
Benim uzaktan önce 480 vuruyor. Yakından önce 800 844.
Bütün mermiler değiyor ya, o mesele.
Geliyor.
Bütün mermiler değdiği için.
Kanka bir çalılar gelsene.
Geleyim kankacığım.
Klonunu gönderdi.
Gel, gel karakter bize adam göster. Ananı tank var. Aa evet, eve gösterdi bana.
Eve ivi yalnız. Bak bak.
Amazing
Vatani canım. Kanka ben geliyorum.
Bir kişi öldürdü, onu öldürdü.
Vatani canım. <gasps> Ah! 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 Kanka! Ah! Önüme çık, önüme çık, beni kalkan gibi kullan. Ah!
Kendin öldün.
Ah! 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 Oh, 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 oh. Hayattayım, hayattayım. Hayata tutundum, hayata tutundum. Hayattayım hala. Ben durdurulmazım. Ben durdurulmazım. Hayır, öldür onu, öldür, öldür, öldür. Ona ben bayağı hasar verdim.
Orospu çocuğu.
Oğlum videodayım, küfür etme. Hayır. Hayır. Kalbim. Ay. Ya orada beni köşeye sıkıştırmasaydı alırdım ya.
Kanka sen de ve kanka olarak kullanmasaydın belki alabilirdin. Lola var. Alıyorum.
Birlikte dolaşacağız. Asla ayrılma. Gel.
Şuraya çıkalım.
Tamam buradan gel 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 gel.
Gel bize karakter gösteriyor. Koş. Oğlum ben senden hızlıyım.
Lola.
Lülü. Ölme.
<gasps> Kanka arkana bakmadan kaç. Arkana bakmadan kaç. Kanka full kaç. Kanka üstten dolaş. Üste git. Ha, oraya doğru git. Klon bırak. Aferin. Aferin. Kanka çık. Çık, benim kalkanım var. Çık. Kaçtım.
Kanka çok kalkan varmış lan.
Kanka öbür tarafa, öbür tarafa koş, öbür tarafa koş, öbür tarafa koş.
Ulan bırak.
Kanka kaç oradan, kaç kaç öbür tarafa.
Ben sana yaşıyorum.
Allah 6 level, tövbe tövbe. Allah ağzıma edecek.
Orospu.
Tuna kaç.
Burada biraz bekleyeceğim.
Bekle orada. Beni bekle birlikte ananı. Kaç. Oradan kaç. Buradan kaç. Oradan kaç. Ben geldim. Ağzına vurayım.
Ağzına vurayım.
Ya sıkıştırdılar bizi.
Hassas. Burayı biraz saldılar. Tahmin ettiğim gibi orada. Çok iyi. Aa, gaz beni öldürecek.
Ya biz öleceğiz. Gel bize bekle.
Şurada Tara'yı sıkıştırdım.
Ya oğlum bizim şu an geçmemiz lazım ama Lolo dur.
Lolo. Lolo yalnız Lolo.
Ananı şu an. Oy.
Hoştu lan.
Benim matematik hocasına uyguladığım tarife.
Kanka. Kanka çok pis sıkıştık.
Hoş lan.
Hoştu lan. Onun sikeyim. Onunu satayım.
Bu
Orada şey sıkıştı. Ebre kolaydı. Tın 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 tın.
abi yani kolay dedi diyemeyiz ama birincilik oldu.
Tınınınınınırara. Güzeldi, birinci olduk. Ben rank atlamak üzereyim. Ustalık şeyi atlayacağım. Neyse ya, çok boş yaptık.
Kanka biz hala videoda mıyız?
Efendim?
Hala videodayız.
Videodayız, videodayız.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayınız. Bir de oyuncu şeylerinizi, ID'lerinizi bize atın.
Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, arkadaş ekleriz. ID'mizi açıklamaya koyacağım. Yorumlara da koyacağım. Lütfen oradan Brawl Stars oynayanlar bizimle gelsin, oyun oynasın. Ki birlikte belki hatta videoya bile çıkabilirsiniz. Kanka öldüm. Kaç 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 kaç. Arkana bakma, arkana bakma. Arkana vur.
Yeni oyuncuyuz.
Klon sal. Klon sal. Klon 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 klon. Klon, acilen klon.
Oğlum görecekler.
Klon. Lan ne yaptın? Adamın içine görürsen görünürsün.
Ne?
Adamın içine gidersen görünürsün.
Sen nereden biliyorsun?
Oğlum ben de eskiden Leon oynuyordum. Oyun eğer karakterlerimi silmeseydi.
Oha kanka ben bilmiyordum, özür dilerim.
Bir, hani çalılık mesafesi var ya. Çalılık mesafesi gibi bir süre sonra bunda da senin görünmezliğini görebiliyorlar.
Ha? Oha ya oğlum ben bilmiyordum. Ya evet yani bir süre
Şak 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 şak.
sonra görünmezliğimin gittiğini biliyordum da yani adamların dibine girince beni gördüklerini bilmiyordum.
Ben de çok garipsemiştim bu bilgi öğrendikten sonra. Oh!
Değişik
Bize yol açtı, bize yol açtı, gel.
Teşekkürler.
Buralarda bir yerlerde aha orada. Tamam.
Buralarda bir yerlerde Colt kardeş var mı? Colt kardeş bir tık zor oldu ama. Bir tık.
Kanka ben seni şey yapıyorum.
Oy, şurada çok fena yük var. Easy, kolaydı. Kolay kolay kolaydı.
Bu arada kanka birilerini öldürünce emoji yapma, tamam mı?
Neden?
Böyle biri bana yapınca çok sinir alıyorum ve yani biri benim hoşlanmadığım şeyden hoşlanmaz yani o da. Anladın mı?
Anladım.
Hani böyle dalga geçermiş gibi olur.
Tamam, bir daha yapmam.
Ya tabii kanka şimdi yani sen bilirsin yani ister yap ister yapma ama
Ben de çok sık yapmıyorum. Sadece maçın sonunda yapıyorum yaparsam. Her maç yaptığım yok yani.
Ben de öyle. Maçta sonra bir kişi öldürürsem bir tane şöyle emoji bırakırım geçerim.
Hem ayrıca ben de ciddiye almıyorum. Sen de ciddiye alma. Başkalarının söylediğine neden kafanı takıyorsun ki? Dur diye. Kanka klon sal, klon sal.
Kanka o kim? Senin köpeğin mi var?
Ha. İki tane var. Bir tanesi yavru. Kanka Surge fark etti klonu.
Ben
Kamusta ya Ederson ne mustasto Nese ruban diyaşa mustasto Rabona me mustasto Me gusta me mustasto Me sobre sobre me sobre goncha sobra me sobre goncha sobra me sobre Me gusta sene mustastro.
Kaç.
I am Ederson me mustasto.
Ya oğlum alın kanka.
Me gusta
Aldım aldım. Aldım. Ben Ama alamam.
mustasto.
Yüksük kalırım.
Kanka almam lazım.
Al.
İki yük saldım sana. Özür dilerim. Çok az salabildim ama ölecektim.
Evet boş ver. Ben yendik oğlum. Mr. Bo. Arkadaşlar görüyorsunuz proyuz.
O sırada birisi videoya çıkar ve biz noob oynarız.
Bu arada arkadaşlar bu videolar kurgu değil, onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, yani o arın <laughs> ya, alın teriyle çektiğimiz videolar okulda kalan zamanlarla çektiğimiz,
Evet, emekle çekiyoruz ve siz abone olmuyorsunuz. En azından izliyorsunuz.
yani
Ona da dua ediyorum bazen. İzlemeyenler de var.
ve okulda yani okulda kalan sürecimiz bak en çok 3 video çekiyoruz.
Ya benim bir gün 6...
Ama hafta sonları çekebildiğimiz kadar çekiyoruz.
Evet.
Yani hafta sonu şu anda ilk videomuz, belki birkaç video daha gelir, onu bilemiyorum.
Büyük ihtimal gelir ama benim şimdi babaannemler benim evi sattığı için bir de amcam benim buraya birkaç eşya yolladı. Koltuk falan yolladı. 2-3 tane onları yerleştirdik akşama kadar. Daha yeni bıraktık. Yani bırakalı yarım saat bir saat oldu da. Onun yorgunluğundan video çekemedim. Normalde bugün böyle 7 video falan çekmiş olabilirdik. Ama taşındığımız için. Banana.
Belki iki video daha gelebilir bu videodan sonra.
Evet.
Yani belli olmaz.
Bu hafta sonu bol. Gel kanka, burada bir şey var.
Bir şey var dedikten sonra bir dakika sonra dört yük.
Küp.
Dört yük görüyorum o sırasına. Anladın? Gel gel koş koş lan. Git lan buradan.
Öldürdüm.
Yolu açtım, gel gel gel, yol açtım gel. Kaçsana ananı buradan bak. 11 yüklü bana. Allah. Dur bekle.
Aa!
Öldürmeye çalış. Bekle, ben de geleyim, birlikte saldıracağız. Dur klon salıyorum.
Ben vuruyorum da.
Klon saldım.
Oo, ben de oyun kastı ölebilir. Kanka çıkmanı öneririm.
Ölme oğlum, ölme, ölmek bir yakışmaz.
Ben bir can yenilemek için kaçtım.
Telefon.
Aferin kanka, öldürmüşsün adamları.
Dur bir dakika. Kanka şu burada bekleyelim birazcık, benim canım da olsun.
Kanka bence ortaya doğru. Aha bizimkiler. Me gusta ser. Oha lan, acayip kolaydı. Ben sprey bastım. Bu arada acayip kolay olmadım. Ben ultiyi bastım zaten. Mortis öldü. Bir vuruşu.
Harbiden oğlum. Bu arada kaç savaş kazandık biz?
Aa, biz 3 ya da 4. 3 dakika.
Kanka sakın sakın tekrar oynayı bırakma. Tekrar oyna, tekrar oyna. 86 kupa kasarız.
Bu arada bu son maçımız, onu söyleyeyim. Video uzun oluyor.
Hakikaten.
O zaman ben de alıyorum.
Evet, eğlenceli olsun son maçımız olacaksa da. Kanka hiç canım yok, hiç canım yok.
Yine tek biriyim. Bir de bana sor.
Ah.
Ya. Hayır zor ya. Çık oğlum çık. Tamam, çık oğlum lütfen alma geri.
Ah!
Orada bastım onu.
Ah!
Neyse oğlum kupa aldık mı?
Aldık galiba.
Eksi.
Eksi aldık. Neyse evet.
Bir eksi aldık.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Oha. Oha. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya gelmeye devam edecek. Bugün bir iki video atacağız. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarıma da bakın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bir video daha geç.